O ne? O ne abi ya? Aman tanrım bu ne? Bak bana bak. Baby karpuzum. Beni evet, tamam mı? Aa, aa. Ne yapıyorsun? Beni evet, tamam mı? Aa! Aa! Ayağımı rahat bırak. Yeme beni. Aha. Ben anlamıyorsun. Bir kal, bir kilo. Ne karpuz küçük kardeş. Ne o bir bir bu bir karpuz değil. Sen sus abi ya. Ana elimi değiştir. Şiş. Şişko. Şişko balkaba. Yarım kilo domates. Bana patlamış mısır ver çabuk. Hayır vermeyeceğim abi. Ver lan. Vermeyeceğim dedim. Bak kanıyorum. Benim yüzümden. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ha, patlamış mısırcık. Uuu yarım kilo elma. Yarım kilo elma. Yarım kilo elma. Yarım kilo elma. Oh. Bir, bir kilo elma. Katusa. Evet katus. İngilizce öğrenelim. Ben sana göstereyim İngilizce. Kafası uçtu gitti ya. Şişko patates yarım kilo domates. Direkt gitti ya. Oy oy domates diye. Demedim ya. Ejderha meyvesi kesinlikle bir ejderha değil. O bir gerçek bir ejderha değil ki. Sen bir insansın lan. Huy!
Robotlar ordusu! Robotlar ordusu! Robotlar ordusu! İyi mi lan araba? Enerji bitmiştir. Şıkla yesin. Ayağım. Şıkla yesin. Sen şakla bir. Ben sana göstereyim şakla. Aslında ben sana göstereyim tekme. Oo. Ne oldu gibi tekme atmadım lan. Ay, kalsın lan. Lan bana niye vuruyorsun? Bakın üstüne kas almak nedir? Ya! Allah! İyi misin? Sen biraz kafana sok gireyim yine. Ne? Aa, aa! Ne yapıyorsun? Aa, aa. Hadi gitti. Kafam gitti. Kafa uçuyor. Dikkat dikkat. Robot alarmı. Ne var robot Charlie? Mümkün. Kol gitmiştir. Kolum gitti. Kolum. Çılgınlık modu. Çıldırı gitti. Aha. Huy. Yapsın. Bak bak top. Aa, Ronaldo gibi vurdum la. Sonra bak. Seninle konuşmayacağım lan. Abi. Dın dın. Bu nedir? Dın dın dın. Aa!
Tamam. Şimdi. Hıya! Bir topu zannetti. Kafa vuruşu. Ve Ronaldo vuruşu. Evet. Ronaldo gibi tekmeyi yedi. Sen ne diyorsun? Git buradan. İngilizce öğrenelim. Hayır. İngilizce öğrenebiliyor musun? Hayır kardeş. O ne? Ağzıma soktun. Keşke. Elini ağzıma sokarsın böyle olur. Ağzıma girer misin kanka? Aa, futbol topu. İyi misin kardeş? Ona gitti. Macera zamanı. Ha, macera zamanı değil. Şimdi ben Twitter. Ne? Hı. Şapşalayı. Kimse bana şapşalayı demez. Pony! Atarım he. Acı. Şimdi ya. Evet, seni Roblox'tan yasaklayacağım. Ne? Ne? Beni yasaklama, neden? Kuzen neden bunu yapıyorsun? Git buradan arkadaşım. Şimdi seni yasaklayacağım. Beni yasaklayamazsın. X bir X bir yapar. Sen X bir X bir değilsin. Ben X bir birim lan. Adam gitti. Tamamen kafa bunu yap. Tamamdır patron. Ne? Hayır. Kuzen. Piş kanki.
Piş, küçük kardeş. Efendim arkada biri var sanki. Bunu demez misin kanka? Merak etme kanka. Eyvallah ben gidiyorum. Ben bir evim. Kolum gitti. Aa! Sen onu öldürdün. Şimdi benim zamanım geldi. X bir X bir. Sen bana yardım ediyordun. Merak etme. Ama! Ay benim. Şimdi sen görürsün. Ne yapıyorsun? Oo! Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Ve bu arada adım Demogorgon ve adımı değiştirici çıkıyor. Am ev kafamı güzel, Demogorgon mu güzel? Hangisi daha güzel yorumlara yazın. Ve yani yorumlara yazmayın. Yani karar verin. Karar verin ya. Ve bu ara Cumhur yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Evet. Ve on bir Kasım'da Gizli Korku Fare macerada olacak kanal. Demogorgon kanalında ya da Ev Kafa kanalında. Merak etmeyin. Ve ben Demogorgon. Hadi bay bay. Ay pardon ya. Bu ara hani o şipepe'nin var ya, onunla ve ayı versus diğerleri gelecek bundan sonra. Hadi bay bay.